Herkese merhaba. Problem çözme makinesinde bugün bilgisayarımızdaki tarih ve saat ayarları nasıl yapılır onu göstereceğiz. İlk olarak yapmamız gereken şey mouse'umuzu tarih ve saat bilgisini gösteren kısma getirmek. Daha sonra faremizin sağ tuşuna bir kez tıklamak, açılan menüden tarih ve saat ayarla seçeneğine tıklamak. Daha sonra karşımıza bu şekilde tarih ve saat ayarlarını yapabileceğimiz bir pencere açılıyor. Bilgisayarımızdaki tarih ve saati iki şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunlardan ilki tarih ve saatimizi internetten otomatik olarak ayarlamak. Bunun için bilgisayarımızın internete bağlı olması lazım ve bilgisayarımızdaki saat diliminin İstanbul olması lazım. Eğer saat dilimimiz İstanbul'da ise bunu saat dilimini otomatik olarak ayarla seçeneğini kapatarak buradan İstanbul'u seçebiliriz. Evet, daha sonrasında bilgisayarımız internete bağlı ve saat dilimimiz İstanbul ise saati otomatik olarak ayarla seçeneğini aktif ederek bilgisayarımızın tarih ve saatini otomatik olarak internet ortamından çekmesini sağlarız. Bunun dışında eğer internetimiz yoksa saati otomatik olarak ayarla seçeneğini kapatacağız ve tarih ve saati el ile ayarla seçeneğinin altındaki değiştir bölümüne basacağız. Eğer saati otomatik olarak ayarla seçeneğini kapatmazsak buradaki değiştir aktif olmuyor. Lütfen buraya dikkat edelim. Daha sonrasında değiştir seçeneğine bir kez tıklayacağız ve buradan tarih ve saati manuel olarak yani el ile ayarlayabiliriz. Ayarladıktan sonra değiştir seçeneğine tıklarsak bilgisayarımızın tarih ve saati artık bizim ayarladığımız şekilde olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.